Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden Pet Simulator X oynamaya devam ediyoruz. Dünden beri bir sürü güzel pet kastım arkadaşlar. Yoğun bir istek üzerine fuse taktikleri gelsin demişsiniz. Bugün yine biraz para kastım. yirmi milyar paramız var. Bu parayı kullanarak şimdi eklerimizi çatlatacağız arkadaşlar. Aldığımız petleri en ucuz yoldan en iyi petlere nasıl döndürebiliriz? Bunları anlatmaya çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi oyunumuza girdik arkadaşlar. Ben hemen buradan event bölgesine gidip yumurta çatlatma işlemlerimize başlayacağım. Bu arada yorumlarınızdan gördüm arkadaşlar. Evet, burası ilk geldiğinde iki yüz K'ya bir nokta dokuz milyondu galiba. Sonra bunu Preston abimiz yükseltmiş. Benden size tavsiye arkadaşlar, normal ekle çatlatın ve bunları fuse yapın. Ama ben çok uzatmamak için videoyu direkt Golden'dan başlayacağım çatlatmaya. Golden Egg'de kasılıyorsanız bunu arkadaşlarıma da söylüyorum. Böyle yapın arkadaşlar. Böyle yaparsanız hem petler zaten silinmeyecek. Bunu yapmanızdaki amaç chat'e sürekli böyle işte yok Legendary çatladı, yok işte Epic çatladı falan gibi bilgi gelmeyecek arkadaşlar. Buradaki kirliliği önlemeye çalışıyoruz yani. Ama normal egg'de kasıyorsanız ve normal petleri tutmak istiyorsanız tabii ki bunları açmak zorundasınız. O zaman mecburen bilgi yayılacak arkadaşlar. İşte şu çatladı, bu çatladı diye chat'e bilgi gidecek ve chat biraz kirlenecek. Çatlatmalarımıza başladık. Şimdi paramızı bitirmeye çalışacağız. Envanterim dolarsa bitiremezsem arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu arada görmüş olduğunuz gibi hem legendary'lerim silinmemiş oluyor hem de chat'e gereksiz bilgi gitmemiş oluyor eğer ayarları öyle yaparsanız. Evet arkadaşlar, paramızın sadece yarısını harcayabildik. Şöyle gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz trilyonluk epic petlerden yedi yüz trilyonluk e, legendary petlere kadar bir sürü petlerimiz oldu. Bu arada bayağı bir az rainbow çatlatmışız abi. Normalde ben daha çok rainbow çatlatırdım ama bugün biraz şanssız günümüzdeyiz. Biraz da mythic pet çatlatmışız arkadaşlar. iki nokta dört kuartrilyon gücünde. Ben normalde arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bunları epicleri falan almıyorum kesinlikle yani. Sadece rainbow'ları tutuyorum. Golden'ları tutmuyordum ama bugün fuse taktikleriyle ucuz pet yapacağımız için onları da tutmaya karar verdim. Şimdi fuse makinemize geldik. Ben daha önce hiç Golden Epic fuse'lemedim arkadaşlar. O yüzden hani ne geleceğini bilmiyorum. Şimdi on tane ile bir test yapacağım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Aa, on tane ile direkt Rainbow mu geldi? on tane ile arkadaşlar Doodle Unicorn geldi. Bayağı iyi. Ee, acaba on ikide de yeni Legendary gelir mi? Hemen on ikili fuse diyeceğim. Aa evet, on ikide de direkt Rainbow'unu aldık arkadaşlar Leon'un. O zaman ben formülü çözdüm. on ikili on ikili bakalım sekecek mi?
Şöyle bir on ikili on ikili fuse'ledim arkadaşlar. Tüm golden'ları bitirdim. Bir tanesi sekti sadece. Bir tanesini onlu yapmıştık zaten denemek için. Yani bir tanesi sekti, gerisi hepsi yeni Legendary Rainbow geldi. Bence bayağı bir iyi oran. Şimdi elimizde Golden Legendary'ler var arkadaşlar. Ben zaten bunları bayağı biliyorum. Bunlardan altı tane yapmanız gerekiyor. beş tane yaparsanız yüzde elli elli yeni Rainbow geliyor ya da eski Rainbow Unicorn geliyor. Altılı da onda bir sekiyor ama yedili de ısraf olduğu için ben altılı yapıyorum. Daha golden'ımız var arkadaşlar. Fuse'ümüz bitmedi ama şöyle kırk dört tane de kaç tane sektiğine bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane sekti arkadaşlar. Bakın bir tane de Shiny elde etmişiz. Ee, gerisi normal bildiğimiz Legendary Rainbow arkadaşlar. Kalan golden'ları yaptım arkadaşlar. on beşte bir tane sekti mesela. Bu seferki oran daha da iyi oldu. Bunlar birbirine çok yakın olduğu için güçleri biraz sekebiliyor arkadaşlar. Aslında normalde hiç sekmemesi lazım. Şimdi Rainbow Epic'lerden de bol bol göstermek isterdim ama dört tane çatlatabilmişim. Zaten dört tanesini fuse'leyince otomatik olarak arkadaşlar size şeyi veriyor. Yani yeni Legendary'nin Rainbow'unu veriyor. Şöyle de görmüş olduğunuz gibi direkt geldi arkadaşlar. Veya şöyle de yapabilirsiniz. İki tane bundan koyarsınız. Bir tane de e, Rainbow Epic koyarsınız. Yine e, en son Legendary'yi veriyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım gösteremesem de. Tabi arkadaşlar Shiny Legendary, Rainbow Legendary falan da çatlattığım oluyor. Bayağı bir uğraştım, bayağı bir çatlattım ama bunları hani Shiny'leri fuse'leyince yüzde yüz Shiny veriyor mu? Yok arkadaşlar, öyle bir şey yok. Çünkü hani fuse makinesi güçleri toplayıp ona göre veriyor. O yüzden hani çok riske girmek istemiyorum. Çünkü nadir çıkıyor bu Shiny'ler. Bunları ben direkt on tane çatlatınca gidiyorum. E, Rainbow makinesinden Rainbow'a dönüştürüyorum. Shiny Rainbow'a. Böyle böyle biriktirip biriktirip arkadaşlar hani şeye atmaya çalışıyorum. Dark Matter'a atmaya çalışıyorum. Şimdi böyle görmüş olduğunuz gibi elimde bayağı bir var. Tabii ki hepsini ben çatlatmadım arkadaşlar. Shiny çatlatanlardan gidiyorum alıyorum. Plazalarda falan satıyorlar. Ben de elimden geldiğince Shiny Dark Matter takım yapmaya çalışıyorum. Birkaç tanesini kendim yaptım. Birçoğunu satın aldım. Şu anda zaten bir yirmi tane var arkadaşlar elimde. Bunlardan bir de eski dokuz kuartrilyonluk olanlardan var. Yani normal dünyada aslında neredeyse bir tane takım yaptım sayılır kendime.
Ama hardcore modda kırk dört tane pet taktığım için en az bir on dört on beş tane daha lazım arkadaşlar. on tane de çünkü huge pet kullanıyorum ben. Rainbow Rare'leri de tutun arkadaşlar. Onların da gücü neredeyse dört yüz beş yüz, yani onlardan da on bir on iki tane fuse'lediğinizde en son Legendary'i elde edebilirsiniz. Mesela ben burada hata yaptım, siz yapmayın. Şimdi hediyelerinize bakacağım. Biraz da e, yorumlardan bakarak hediye atacağım arkadaşlar. Geçenki videomda bakmayı unuttum, o yüzden küsmüşsünüz abi hediye gönderdim niye bakmadın diye. Mena arkadaşımız abone like demiş ve parti Exolot göndermiş. Teşekkür ediyorum. Elma Alp göndermiş. Abi nedense Shadow Coin beş demiş. Bakalım. Aa evet, Shadow Coins beşmiş. Bu bende de vardı arkadaşlar. Neden Shadow Coins geliyor bilmiyorum yani açıkçası. Alper abi video demiş. Evet video. Gift gelmiş Mehdi'den. Teşekkür ederim. Abi elimden bu geldi. Ne demek arkadaşlar, yani düşünmeniz bile yeterli. Ben göndermeyin diyorum ama ısrarla <laughs> gönderiyorsunuz. Mehmet abi elimden bu geldi demiş. Teşekkür ediyorum. Abi hediyem olsun demiş. Donat abi elimden bu geldi demiş. Elimden bu gelmedi demiş. Bu elimden bu geldi bu gelmedi olayı ne ben anlamadım ama teşekkürler arkadaşlar. Abi elimden bu geliyor demiş. Herkes aynı şeyi yazmış. Ahmet hediyem abi demiş. Hayalet hediyem abi demiş. Roblox iki tane hediye göndermiş. Teşekkür ederim. Dark hediye göndermiş. Kamran hediye göndermiş. Memo göndermiş. iki tane. Teşekkür ediyorum. Mangaralı göndermiş. Sezar göndermiş. Leo göndermiş. Oyun Safı, Alex, Kadi, Kedi Bey göndermiş. Panda göndermiş. Emre göndermiş. Polat göndermiş. Polat bir daha göndermiş. Polat abi yeminle elimden bu kadar. Daha üç tane <laughs> hediye atmış, elimden bu kadar geliyor. Games Yusuf göndermiş. Shadow Kadir göndermiş. Arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ediyorum. Almayınca kızıyorsunuz. Geri gönderince kızıyorsunuz. Bakmayınca <laughs> kızıyorsunuz. Artık hediye gelmiş. Mecburen hepsini bari toplayalım. Yani benim en güçlü takımım şu anda bunlar arkadaşlar. Toplamda yirmi dört tane. Yani normal dünyada full takım olmuş oluyorlar ama hardcore'da daha bir on on beş tane daha bunlardan elde etmem gerekecek. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.